Evet sevgili arkadaşlar, A'dan Z'ye eğitim serimizde taban aritmetiği konusunda konu anlatım testleri olan test 3'teyiz. Şimdi hemen test 3'te bakalım hangi kalıpta soruları göreceğiz. 2, 3, 4, 0 5 tabanındaki 2, 3, 4, 0 sayısındaki iki rakamının basamak değeri. Hatırlarsınız test 1'de anlatırken konu anlatım bölümünde bahsetmiştim bundan. Demiştim ki sayının basamak değeri. Hemen hatırlamak için kısaca bir dönelim oraya. Ne demiştik arkadaşlar? A, B, C, D sayısı normalde onluk tabanda olduğundan biz buna onlar basamağı yani birler basamağı yani 10 üzeri 0. Buraya biz onlar basamağı yani 10 üzeri 1. Buraya biz yüzler basamağı diyorduk. O da neydi? 10 üzeri 2. Buraya biz binler basamağı diyoruz. Binler basamağı hatırlarsanız bu da neydi? 10 üzeri 3'tü. Aynı şekilde eğer A, B, C, D sayımız x tabanında ise biz buradaki D sayısının olduğu yere, D rakamının olduğu yere x üzeri sıfırlar basamağı yani birler basamağı, C'ye x üzeri birler basamağı, B'ye x üzeri ikiler basamağı, A'ya ise x üzeri üçler basamağı diyoruz. Şimdi bize şunu soruyor. 5 tabanındaki 2, 3, 4, 0 sayısındaki 2 rakamının basamak değeri. Hemen bakıyoruz. Burası neydi? 5 üzeri 0. Burası 5 üzeri 1. Burası 5 üzeri 2. 2'nin olduğu yer nedir arkadaşlar? 5 üzeri 3 diyoruz. Yani 2'nin basamak değerini bulurken şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. 2 çarpı 5 üzeri 3. O da nedir? 2 çarpı 125, o da eşittir 250. Hatırlarsanız sayı değeri vardı. Bir de basamak değeri söz konusuydu. Basamak değerini bulmak için bulunduğu basamağı ne yapıyorduk? Sayı ile çarpıyorduk. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci soruda bakın ne diyor? X, Y ve Z sayılarındaki bir rakamlarının basamak değeri toplamları, basamak değerleri toplamı nedir? Burada bakın X sayısını alalım hemen hele. 1, 0, 4, 5 tabanında. Burada birin bulunduğu yer bakın nerede? 5 üzeri 0'dı bu. Yani 1. 5 üzeri 1, birin bulunduğu yer 5 üzeri 2. Bunu yazdık. Bunun o zaman basamak değeri nedir arkadaşlar burada? 1 çarpı 5 üzeri 2'den o da eşittir 25 diyoruz. Anladık değil mi basamak değerinin olduğunu? Hemen Y sayısına bakalım. Y sayısına bakalım. 1, 0, 0, 0 2 tabanında. Z'yi de hemen yazayım izninizle buraya. 1, 3, 5, 9 tabanında. Hemen arkadaşlar bakın çözüme geçiyoruz. Çok kolay bir konu taban aritmetiği. Burası neydi? 2 üzeri 0. Burası 2 üzeri 1. Burası 2 üzeri 2. Burası 2 üzeri 3'ler basamağı. Yani 1 çarpı 2 üzeri 3'ten buranın basamak değeri, buradaki bir rakamının basamak değeri için ne diyoruz? 8. Hemen geldik diğerine. 9 üzeri 0 yani birler, 9 üzeri 1 ve 9 üzeri 2. 1 çarpı 9 üzeri 2, 9 üzeri 2 81 olduğu için 1 çarpı 81'den 81'dir diyoruz. Bizden neyini istemiş bunların? Toplamını. Hemen topluyoruz bakın. 25, 8 daha 33. 81 daha ne yapar? 114 diyoruz. Demek ki verilen sayılardaki bir rakamlarının basamak değerleri toplamı 114'müş diyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Diyor ki bize aşağıdaki sayıların hangisinde bir rakamının basamak değeri en büyüktür? Buradaki bakın nerede? Birler basamağının olduğu yerde, 5 üzeri 0'ın olduğu yerde 1 çarpı 5 üzeri 0 yani 1 çarpı 1'den o da eşittir 1 diyoruz. Diğerine bakalım. Burası 8 üzeri 0. Burası 8 üzeri 1. 1 çarpı 8 üzeri 1'den yani 1 çarpı 8'den o da eşittir 8 diyoruz. Buraya bakalım. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6'lar basamağı. Yani 1 çarpı 2 üzeri 6. O da nedir? 1 çarpı 64'ten 64'tür diyoruz. Geldik buraya. 7 üzeri 0, 7 üzeri 1. 1 çarpı 7 üzeri 1'den o da eşittir. 1 çarpı 7'den o da eşittir 7 diyoruz. Ve geldik buraya. Bakın 1, 95 üzeri 1, 95 üzeri 2. 1 çarpı 95 üzeri 2. Bunu artık bulmaya da gerek yok değil mi? Yani epey bir büyük bir sayı zaten. 1 çarpı 95 üzeri 2 diyoruz. Zaten bu bir test sorusu mantığıydı arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz burada? Bu tür sorularda baktığımız zaman zaten bunlar küçük olacak. Hızlı bir şekilde eliyoruz. Ne kaldı? Bakın şunları karşılaştırmak kaldı. X zaten 95'i gördüğünüz zaman ne kadar büyük olduğunu hemen yakalamış olacaksınız.
Evet, şimdi dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda şöyle diyor. Aşağıdaki sayıların hangisinde iki rakamının basamak değeri en büyüktür? Şimdi test sorusu, bakın 5 tane şıkkı var. Hemen ne yapıyoruz? Şunu diyoruz. Benim madem iki rakamının olduğu yeri soruyor. Hepsinde iki rakam olacak. Direkt basamak değeri hangi basamakta? Burada nerede? 2, 8 üzeri 0, 8 üzeri 1, 8 üzeri 2 basamağında değil mi? 2 çarpı 8 üzeri 2 olacak. Gösterelim. Hepsinin 2 olduğu için aslında hepsinde 2 olduğu için yazmanıza gerek yok ama biz gösterelim yine. Burası birler basamağını zaten 2 çarpı 1. Burada bakın 7 üzeri 0, 7 üzeri 1, 7 üzeri 2, 7 üzeri 3. 2 çarpı 7 üzeri 3 diyoruz. Geldik buraya. 6 üzeri 0, 6 üzeri 1, 6 üzeri 2, 6 üzeri 3. 2 çarpı 6 üzeri 3 diyoruz. Geldik buraya. 11 üzeri 0, 11 üzeri 1, 11 üzeri 2. 2 çarpı 11 üzeri 2 diyoruz. Şimdi hangisinde büyük? Hepsinde 2 olduğu için çarpma işleminde bizim için yanındaki değere bakmak yeterli olacaktır. 8'in karesi burada 64. 2 çarpı 64 buradaki basamak değeri. Burası zaten 1. 7 üzeri 3 nedir? 49 yapar. 49'da 7'yi çarptığımız zaman 280, 63 daha 343. Burası da 343. Doğru mudur? Doğrudur herhalde. 6 kere 6 36, 36 çarpı 6 216. 11'in karesi de 121. 2'nin basamak değeri demek ki en büyük neredeymiş? Burada değil mi? C şıkkı diyelim. Biz kafadan şıkları atmış olalım madem. C şıkkındadır diyoruz. Ve gelelim 6. sorumuza. Pardon, 5. sorumuza. Sonra başka sorumuz yok zaten. 5. sorumuzda bakalım ne diyor? X sayısı 2 ile bölünebilen bir asal sayıdır. Aşağıdaki sayılardan hangisinde x sayısının basamak değeri en küçüktür? Şimdi hepsinde de x olduğu için aslında buradaki bilginin bizim için herhangi bir önemi yok. Değil mi? Şu anlamda önemi olabilir. Yani buradaki tabanlardan daha küçük olduğunu belirtiyoruz. Ki zaten yazılmışsa küçük olmak zorunda olduğu için çok da önemi yok diyoruz. Ama şurada vurgulamak istediğim bir şey var. O da şu. X sayısı 2 ile bölünebilen bir asal sayıdır diyor bakın. Şunu unutmayalım. 2 ile bölünen bir tane asal sayı var. O da 2'dir. Zaten bir tane çift asal sayımız var. Başka da yok sevgili arkadaşlar.
Bunları asal sayılar, tam bölen sayıları konularını anlattığımız bölümü dinleyerek öğrenebilirsiniz. Hemen gelelim. Yine aynı mantıkla yapıyorum sorumu ve diyorum ki 5 üzeri 0, 5 üzeri 1, 5 üzeri 2. X çarpı 5 üzeri 2. Bitti. Bu kadar. Değil mi? Geldik buraya. 7 üzeri 0, 7 üzeri 1. X çarpı 7 üzeri 1 diyoruz. Geldik buraya. 9 üzeri 0, 9 üzeri 1. X çarpı 9 üzeri 1 diyoruz. Geldik buraya. 6 üzeri 0, 6 üzeri 1, 6 üzeri 2. X çarpı 6 üzeri 2 diyoruz. 36. Şu ana kadar en büyük D şıkkı gidiyor. Ama burada açık ara önde. Zaten <coughs> bakın 4 basamaklı oldu sayı burada. 5 üzeri 0, 5 üzeri 1, 5 üzeri 2, 5 üzeri 3. X çarpı 5 üzeri 3. En büyük nerede arkadaşlar? E şıkkındadır diyoruz. Bu konu anlatım testimizde dikkat ederseniz arkadaşlar basamak değeri konusuna değinmeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum sevgili arkadaşlar.